Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye ile Mısır arasında başlayan normalleşme sürecinde Başkan Erdoğan, on iki yıl aradan sonra Kahire'yi ziyaret etmişti. Erdoğan'dan sonra bu kez de Mısır Cumhurbaşkanı Sisi Türkiye'ye gelecek. dört Eylül'de gerçekleşecek ziyaret kapsamında, Türkiye-Mısır Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi Cumhurbaşkanları Başkanlığı'nda ilk toplantısını yapacak. Görüşmede masada üç kritik başlık yer alacak. Ki lider öncelikle Gazze'de ateşkese yönelik adımları ve insani yardım çalışmalarını görüşecek. İki ülke arasında on milyar dolara yaklaşan ticaret hacminin on beş milyar dolara çıkarılması hedefi doğrultusunda işbirliğinin artırılması da gündemin önemli bir başlığı olacak. Savunma alanındaki anlaşmalar arasında Türk İHA, SİHA'larının Mısır'a tedariği de yer alıyor. İki liderin ayrıca Doğu Akdeniz, Libya gibi bölgesel konuları da detaylı olarak ele alması bekleniyor.